Merhabalar arkadaşlar, Fabric Yarn'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda polyester makrome ipliği ile çok güzel bir runner hazırlayacağız. Malzemelerimize geçelim. Fabric Yarn'ın polyester makrome ipliği ve dört milim tığımız var arkadaşlar. Bunun için öncelikle size ihtiyacımız olan parçalardan bahsedeceğim. Şunlar büyük parçalarımız, şunlar da küçük parçalarımız arkadaşlar. dört tane büyük parçamız var. dört tane de küçük parçamız var. dört tane şu çiçeklerimizden var ve toplamda on sekiz tane de yaprağımız var. Benim hazırladığım e, modele göre tabii ki dizaynı sizlere kalmış. İstediğiniz şekillerde hazırlayabilirsiniz. Şimdi yapılışına geçelim. Evet, öncelikle sizlere e, bu yuvarlakların yapılışından bahsedeceğim. Aslında bu büyük ve küçük yuvarlakların yapılışı aynı. Sadece bunda e, bir, iki, üç, dört dilim var. Bunda bir, iki, üç dilim var. üç dilime kadar zaten aynı. E, bunun üzerine ekstradan bir dilim daha örmüş olacağız. Ben size bu büyüğü göstereceğim. Zaten üçüncü sırada bu küçükleri kesmiş olacaksınız. Şimdi büyüğün yapılışına geçelim. Evet, ipimiz bu şekilde parlak bir ip. Tığımızda dört milim dedim. Şimdi öncelikle bir sihirli halka yapıyorum. Yuvarlakların yapımı için başlıyorum. Bir sihirli halka yaptım. İçerisinden tığımı geçirdim. Şimdi artık örmeye başlıyorum. Bu sihirli halkanın içerisine toplamda on iki adet bu kilitleme e, zincirim. Bunun haricinde tam on iki tane sık iğne olacak. Sık iğnemizi bu şekilde boynuna dolamadan geçiriyoruz. bir, iki, üç, toplamda on iki tane böyle sık iğnemiz olacak. on iki adet sık iğne ile doldurdum. İsterseniz bunu teyit etmek için bakın şuradaki başında, başındaki ilmeklerden sayarak sağlamlamasını yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane zin, e, sık iğnemi yaptım ve sihirli halkamı sıkılaştırıyorum. Bunu çekebildiğim kadar arkadaşlar çekiyorum bu orta kısmını. Hemen şu ilk sık iğnenin başından batıyorum ve tığımı içerisinden geçirdim. İpimi kaydıracağım. Bunun içerisinden de kaydıracağım ve halkamı kapatacağım. Bunu birazcık daha sıkılayabiliriz. Şimdi bir zincir çekiyorum. Şu ipi de arkadaşlar ben içerisinde örerek ilerleyeceğim. Bir zincir çektim. Hemen kaydırma yaptığım ilmeğe tekrar batıyorum. Bu sırada her bir ilmeğe birer defa batarak ilerleyeceğim. on iki tane sık iğnem vardı. Yine on iki tane burada sık iğnem olacak.
Baş kısmına kadar arkadaşlar her bir ilmeğe birer defa batarak ilerleyeceğim. Her bir ilmeğe birer defa batarak ilerledim. Şimdi şurası bizim kaydırma yaptığımız ilmekti. Yani şurası. Buna batmıyoruz. Hemen şu ilk yapmış olduğumuz zincirin tepe noktasına tekrar batıyorum ve kaydırıyorum. Şimdi ilk sırada on iki tane sık iğne, ikinci sıraya geçerken bir zincir çektim. Tekrar on iki tane sık iğnem oldu. Artık trabzanları yapmaya başlayabiliriz. üç tane zincir çekiyorum. Boynuna bir defa doluyorum. Hemen kaydırma yaptığım ilmeğin dibine batıyorum. İki defa da çekiyorum. Tekrar boynuna bir defa aynı noktaya batıyorum. Bu sefer her bir boşluğa iki tane trabzan yapacağız. Yani e, toplamda on iki tane ilmeğimiz vardı. yirmi dört tane trabzanımız olacak bu sırada. Hemen bir sonraki ilmeğe yine ikili trabzanımı yapıyorum. Boynuna bir defa dolayıp aynı noktaya iki defa battım. Bu şekilde şu baş noktasına kadar devam edeceğim. Sıranın başına kadar her bir ilmeğe çift ikili trabzan yaptım. Yalnızca şu başta üç tane zincir çektiğimiz e, orasını arkadaşlar tek bırakıyoruz. Diğerleri hep çift olarak. Şimdi bunu tek bırakıyorum. Şuraya batmıyorum. Burası bizim kaydırma ilmeğimiz. Hemen yine şu ilk yaptığımız zincirli olan sıranın başından ilmeğimi kaydırdım. Üçüncü sıramız da bitmiş oldu. Bu sırada yirmi dört tane, bir de şuradaki arkadaşlar üç tane zincir çekmiştik. yirmi beş tane trabzan var diyebiliriz. Bir zincir çektim. Şimdi hepsine birer defa sık iğne batacağım. Sık iğne battığımız sıralar aslında bizim toparlayıcı sıralarımız. Trabzan yaptığımız sıralar ise arttırma yaptığımız sıralardır. Şimdi her bir ilmeğe birer defa batarak bu sırayı sık iğne olarak tamamlayacağım. Sıranın sonuna kadar e, her bir ilmeğe birer defa battım. Bakın şöyle bir toparlanma oldu. Hiç problem yok. Şimdi arkadaşlar bir sonraki sırada yine arttırma yapacağız. Yine her zamanki gibi kaydırma yaptığım ilmeği oraya batmıyorum. Bir öncesine batıyorum ve şu ilk baştaki ilmekten ipimi kaydırdım. Bakın şöyle bir toparlanmış görüntü var. Hiç problem değil. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beşinci sırama geçtim. Yani sık iğneleri de sayıyorum. Boynuna bir defa doladım. Yine her sıraya aynı noktaya iki tane ikili trabzan yapacağım. Ve tabii ki kaydırma yaptığım ilk ilmekten başladım.
Bu sırada yine arttırmamız var. Boynuna bir defa doluyorum. İki kez çekiyorum. Boynuna bir doladım. Aynı noktaya battım. Her bir ilmeğe iki tane ikili trabzan yapıyoruz bu sırada da. Evet, bu sırayı her bir boşluğa iki tane trabzan, ikili trabzan yaparak e, bitirdim. Şimdi tekrar bakın şu üç tane zincir çekmiştik. Onun tepesine battım. İpimi kaydırdım ve içerisinden geçirdim. Şimdi bundan sonraki sıramız yine bir zincir çekiyorum bir üst sıra için. Şimdi her birine birer defa batarak mutlaka şu kaydırma yaptığınız boşluğa da batmayı ihmal etmeyin. Şimdi her birine birer tane sık iğne yapacağım böyle. Bu sıramız tekrar toparlanacak. Sonra trabzan sıramız gelecek. Evet, bu sıramı da sonuna kadar geldim sık iğne yaparak. Şimdi tekrar kaydırma işlemini yapıyorum. Hemen şu baştaki ilk zincir çektiğimiz ilmeğin başına battım ve kaydırdım. Şimdi artık arkadaşlar kademeli olarak arttırma yapacağız. Çapımız büyüdükçe artık her sırada çift batmayacağız. Bu sıramızda tekrar üç tane zincir çekiyorum. Burada bir tek bir çift yapacağız. Boynuna bir defa doladım. Şimdi bir tane e, boşluğa bir tane battım. Boynuna doladım. İkinci boşluğa batıyorum. İkinci boşluğa çift tane, yani iki tane trabzan yaptım ikili. Tekrar tek yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe bir tek bir çift yapacağız. Şimdi bir sonrakine çift yapacağız. Yani artırmalarımız kademeli olmuş olacak. Bir tek bir çift şeklinde baş kısmına kadar geleceğim. Sonrasında yine hiç artırma yapmadan bir sıra e, sık iğne yapacağım arkadaşlar. Bir tek bir çift trabzanımı yaptım. Sıra sonuna kadar geldim ve her sırada yaptığım gibi üzerine bir sıra sık iğne geçtim. Hiç arttırma yapmadan her bir e, boşluğa birer defa battım. Şimdi aslında arkadaşlar bu bizim küçük motifimiz olmuş oldu. E, bir, iki, üç tane trabzanlı motifimiz. Bundan dört tane yapacağız. Şimdi bir sıra daha arttıracağım. E, dört trabzan, dört sıra trabzan olmuş olacak. O motiften de dört tane yapacağız. Yani benim yapmış olduğum e, runner modeline göre dört büyük, dört tane de küçük e, yuvarlağımızın olması gerekiyor. Şimdi bu küçük modelimizde hemen tekrar birleştiriyorum. Şu ilk yaptığımız, bakın birinci zincirin başından ipimi kaydırdım ve içerisinden geçirdim. Şimdi bir zincir çektim tekrardan. Hatta iki zincir çektim. Toplamda üç zincirim oldu baş kısmında. Boynuna bir defa doluyorum. Yine kaydırma yaptığım boşluğa batıyorum. Bir ikili trabzan yapıyorum. Bir alt sırada bir tek bir çift yapmıştık. Bu sırada iki tek bir çift. Bir tekimi battım. İkinci tekimi batıyorum ikinci boşluğa. Üçüncü boşluğa tekrar batıyorum. Burada iki tane trabzanımız olacak. İkili.
Aynı boşluğa tekrar bir trabzan daha yapıyorum. Aslında bu şekilde daha büyük örtüler de yapabilirsiniz. E, arttırma mantığı bu şekilde. Bu sırada bir tek bir çift yaptık. Bu sırada iki tek bir çift. Üst sırada üç tek bir çift. dört tek bir çift diye ilerliyor. Yuvarlakta mantığımız bu. Teklerin sayısı artıyor, çiftlerimiz sabit. Şimdi iki tek bir çift yaptım. Boynuna bir defa doladım. Şimdi tekrar sıra teklere geldi. iki tane tek yapacağım. İlmeklere birer defa batıyorum. Şimdi çift sıram geldi. Aynı noktaya iki tane ikili trabzan yapacağım. Bu sıramız da böyle arkadaşlar. Bu sırayı tamamlayıp üzerine yine aynı mantıkla sık iğnemi gideceğim ve büyük motifimi tamamlamış olacağım. Büyük parçamız da hazır. Dediğim gibi bundan dört adet, küçüklerinden de yine dört adet hazırlıyorsunuz. Polyester bir ip olduğu için arkadaşlar bunu e, keseceğiz. Arkasından da birkaç yerden geçirdikten sonra yakıp yapıştırabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Polyester olmasının da bir avantajı bu. Ee, şimdi diğer parçaların yapımına geçebiliriz. Evet, şimdi çiçeğimizi hazırlayacağız. Yine mantığımız aynı. Öncelikle bir sihirli halka hazırlıyorum. Sihirli halkanın içerisinden tığımın yardımıyla ipimi çektim. Şimdi sabitleme zincirimi yaptım. Onun üzerine arkadaşlar şöyle iki zincir çektim. Boynuna bir defa doladım. Bir ikili trabzan yaptım. Şimdi bir zincir çekeceğim. Toplamda sekiz tane bu çiftlerden olacak. Boynuna bir defa doluyorum. Bir ikili trabzan yaptım. Yine bir ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Bu iki trabzan yaptık, yaptığımız her iki trabzanın arasına birer zincir çekiyorum. Şimdi tekrar yapıyorum. Toplamda burada on altı tane ikili trabzan olacak ve her iki trabzanın arasında bir zincir olacak arkadaşlar. Bakın şöyle açayım daha iyi anlaşılır. iki, iki, iki ve aralarında mutlaka bir zincir olacak. Toplamda on altı tane bu şekilde yapacağım. Dediğim gibi her ikisinin arasında da bir zincir olacak. Toplamda on altı tane trabzan yaptım. Her ikisinin arasında birer zincir var. Şimdi biraz sıkılaştırıyorum bu kısmı, göbek kısmını. Şimdi bir zincir daha çekiyorum, birleştireceğim. Çünkü bu ikisinin arasında bir zincirimiz yok. Bu üç tane zincir çektiğim üçüncünün başına batıp kaydırma işlemimi yapıyorum. Şimdi arkadaşlar ilmeğimi kaydıracağım. Neden kaydıracağım? Çünkü şu orta kısımlardan bakın şuradan direklerimiz çıkıyor. Onu yapmak için. Ya da direkt şöyle batıp arkadaşlar. Evet, bu noktadan üç tane yine zincir çekiyorum. Boynuna bir defa doladım. Bu bir zincir olan yerlere iki tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar.
Şu aralarına da bir iki tane zincir çekiyoruz. Boynuna tekrar doladım. Bakın şurası bizim bir zincir çektiğimiz yer. Oraya batıyorum. O bir zincir çektiğimiz yerlere iki tane ikili trabzan yaptım. Arasına iki zincir çektim. Bir alt sırada bir zincir çekmiştim. Bu sırada iki zincir çekiyorum. Boynuna bir defa doladım. Bir sonraki bir zincir çektiğimiz boşluğa battım ve iki tane sık iğne yaptım. Bu şekilde sıranın başına kadar her bir bir zincir çektiğim boşluğa iki tane ikili trabzan yapıyorum. Aralarına da iki zincir çekiyorum. Başlangıç noktasına kadar geldim. Son ikili trabzanımı da hazırladım. Ve şimdi iki zincir daha çekiyorum. Aynı bir alt sırada bir zincir çekerek birleştirmiştik ya, aynı onun gibi. Şimdi tekrar bu üç tane zincir çektiğim noktanın başına batıyorum. İpimi kaydırdım ve burada kaydırıp birleştirdim. Şimdi şu gördüğünüz iki zincir çektiğimiz noktalara biz beş tane ikili trabzan yapacağız. Ama şurası bizim başlangıç noktamız. Hiç zincir çekmiyorum. Boynuna bir defa doluyorum. Buraya beş tane ikili trabzan yapacağım. Bu kenarlarının da dilim dilim gözükmesi için nasıl bir işlem yapacağım onu sizlere gösteriyorum. Bu trabzanları biraz hızlı çekiyorum. Trabzan zaten her zaman her sırada yaptığımız bir işlem. Boynuna bir defa doluyorum. İki defa da çekiyorum. Toplamda beş olacak. bir, iki, üç, dört, beşinciyi yapıyorum. Dilim dilim durması için arkadaşlar şu iki tane zincir çek, trabzanımızın ortasındaki boşluğa batıyorum. Kaydırıyorum. Bunu da içerisinden kaydırıyorum. Burasının dilim gibi durması için. Hiç zincir çekmeden tekrar beş tane trabzanıma başlıyorum. Burayı beş tane ikili trabzanla doldurduktan sonra yapacağımız işlem, bakalım kaç olmuş? bir, iki, üç, dört, beş. Sonuncuyu yapıyoruz. beş tane ikili trabzan yaptım. Tekrar şu orta noktasına batıyorum. İpimi çekiyorum ve bunun içerisinden de kaydırıyorum. Böylece çiçeğimizin kenarları dilim dilim olmuş olacak. Şu son noktaya kadar yapacağız. Sonuncu dilimimi de yaptım. Şimdi başlangıç noktamız şurasıydı. Buraya batıyorum. İlmeğimi tekrar kaydırıyorum arkadaşlar. Artık yaprak motifimiz bitti. Şöyle keselim. Bu ilmeği çıkarttım. Şimdi bunu tekrar aynı noktadan iç kısma çektiriyorum. Dediğim gibi bu ilmekleri arkadaşlar şöyle bir iki tane noktadan geçirip yaktığınız zaman, böyle buraya yapıştırdığınız zaman hiçbir sorun yaşamazsınız.
Bu da çiçek motifimizdi. Şimdi sizlere arkadaşlar birazcık da şöyle birleştirme konusundan bahsetmek istiyorum. Tabii ki bu e, motifler ve e, sayılar benim yapmış olduğum e, runner'a ait. Sizler istediğiniz şekilde ve istediğiniz ebatta yapabilirsiniz. Bu parçaları kullanarak eminim e, farklı kendi zevkinize göre birçok e, runner yapabilirsiniz. Şimdi sizlere dikişinden bahsetmek istiyorum. Evet, şimdi sizlere birazcık dikişinden bahsetmek istiyorum. Bunlar sizlere e, örnek amaçlı yaptığım modellerde e, yuvarlakla çiçeği yan yana koyarak nasıl birleştirme yapıyoruz onu göstermek istiyorum. E, tabii ki bu bir örnek arkadaşlar, nereden batmanızı e, gerektiğini sizlere söyleyeceğim. Onun haricinde siz kendi zevkinize göre e, motifleri yan yana getirip birleştirip ters yüzünü çevirip ve şunları temizledikten sonra dikiş işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. E, ben bunda beyaz ip kullandım. E, çok fazla beyaz sırıtmadı. Eğer isterseniz siz e, hayalet ip de kullanabilirsiniz ya da e, birçok renk alternatifi var. Hangi rengi seçtiyseniz ona yakın bir tonda iple dikerseniz hiçbir sıkıntı olmaz veya hayalet iple, böyle şeffaf bir iple dikerseniz de hiç sıkıntı olmaz. Şimdi arkadaşlar özellikle almanız gereken yerleri sizlere gösteriyorum. Bakın şunlar örgünün arkasında kalan ilmekler. Bu ilmeklerden iğnemizi geçirip o şekilde dikeceğiz. Ee, tabii ki şöyle bakın. Bu yaptığımız dikiş ön kısımdan hiç belli olmayacak. Çünkü bu ilmekler arka kısımda kalıyor. Ve ikisini birbirine diktiğiniz zaman bu temsilidir arkadaşlar motiflerin yan yana gelmesi. Yuvarlak motifte de aynı şekilde aynı ilmekler olacak. Küçüklü büyüklü siz zevkinize göre dizaynını yapıp birleştirebilirsiniz. Birleştirmemiz de bu şekilde. Fazla kalan iplerini bakın şunları çakmakla yakıp buraya yapıştırabilirsiniz. Ayrıca polyester makromenin bir özelliği de leke tutmaması. Gerçekten kullanışlı bir ip ve canlı haliyle hem parlak, çok gösterişli bir malzeme. Ben bunu tek renkten çalıştım ama sizler dediğim gibi birçok renk alternatifi var. Bu çiçeklerini farklı renk, yapraklarını farklı renk. Tamamen sizin zevkinize kalmış arkadaşlar. Dikilişi de bu şekilde. Diktikten sonra ters çeviriyoruz. Bakın önden diktiğimiz yer hiç belli bile olmuyor. E, ters yüzünden yine bir ütü yapabilirsiniz. Üzerine nemli bir bez örterek altında yumuşak bir havlu koyabilirsiniz. Ütüleyebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, bu videomuzda gördüğünüz runner'ı beraber yapmaya çalıştık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Aklınıza takılan soruları yorum kısmına bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.